Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Orean Home oynayacağız. Öncelikle uçak düşme sahnesi var. Herhalde uçak düşme sahnesi var. Araştırdım. Öncelikle denize düşüyor. Sonra da ölüyoruz. Ondan sonra yeni bir hayata başlıyoruz. Hadi. Hadi. Yüklen. New Game'ye başlıyoruz. Yes diyoruz. Tamam. Bakın şimdi uçaktayız. Uçaktan düşeceğiz. Düşmeye hazırlanıyoruz. Bakın. Önümüzde şey pervane şey oldu. Ateş oldu. Gördünüz mü? Yere düşüyoruz yavaşça denize işte. Deniz de havuz gibi gözüküyor arkadaşlar aslında. Ay. Hadi. Şey oldu arkadaşlar. Çöktü yere. Kesin bir şey olacak burada arkadaşlar. Adada. <clears throat> Tutorial'la basıyoruz. Heh, tamam arkadaşlar oldu. Arkadaşlar biz buyuz. Kasıyor mu oyun yok. Oyunun kendisi böyledir. Biz şimdi denizi görmeye gideceğiz. Neler var önce çantamızda? 3 bir şey var. Bir de bıçağımız var. 3 olan ne arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çakmak gibi bir şey. Bakın bir de şöyle oynanıyor. Şuraya getiriyorsun. Kullan bıçağı. Heh. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi biz otları keseceğiz. Otları kesince de evde yapabiliriz. Çok güzel evler yapacağız. Niye olmuyor? Otları da kesemiyoruz. Otları neyle keseceğiz? Neyle keseceğiz otları?
Arkadaşlar şunlarla diyorsanız bunlarla olmuyor. Götürülmüyor. Şunlarla da olur derseniz olmuyor. Drop to the ground yere düşüyor. Bakın kutusu yere düşüyor böyle. Bıçağımı kaybetmek istemiyorum. Al hemen onu. Dur. Al. Heh, aldık. Şimdi gideceğiz biz. Gideceğiz. Denize doğru gideceğiz. Denize doğru gidince de bir orada kamp ateşi falan yapacağız. Ay, şurada bir şey var. Büyük gördüm onu. Küçük büyükten küçüğe doğru sıralanmış şekilde. İnceleyelim mi arkadaşlar? Bence de çok merak ettim ben. Ne güzel bir kule ya. Kule gibi bir şey bu. Aa, ev de var. Aa, ev de var. Acaba evin içinde insanlar var mıdır? Bakalım hemen bir. İnsanlar varsa çok güzel olur. Arkadaş oluruz. Bizi vurmaz inşallah. Durun bir yanımıza bir tane silah alalım. Dur, silah alamıyoruz değil mi? Bıçak alalım. Yine de. Ama eve bıçakla girersek bizi hırsız veya öldürecek zanneder. O yüzden kapısı diğer tarafta ya. Oraya doğru yürüyeceğiz şimdi. Çok uzun sürüyor ya. Burası ne ya? Arabası da var. Arabası var. Çok güzel arabası var. Kapısı da buradaymış. Burada bir şey yok. İnsan da yok. Şimdi bir tane bizim kutu bulmamız gerekiyor. Of. Buradan her şeyimize bakıyoruz. Medical çok olmamız gerekiyor. Şimdi bir tane kutu bulacağız biz şuralarda. Bir yerlerde. Dur, şuradan gideceğiz. Şurada bir tane kutu görmüştüm, onu alacağız. Siz görmediniz herhalde, gözükmüyordu çünkü çok yandaydı. Herhalde. Şuradan gideceğiz herhalde şuraya doğru. Heh, şu arkasından şuraya. Böyle mi gideceğiz? Yok. Böyle gideceğiz. Karar vereceğim ama. Bu taraftan gideceğiz.
Tepenin onun arkasındaydı. İnşallah oradadır. Orada yoksa sağlığımız öleceğiz herhalde. Susuz uyumak istiyormuşuz. Uyuyacağız. Nisan 29'undayız. Yani April. April Nisan demek. Ay Mayıs işte. Nisan diyorum. Nisan'ı geçtik ya biz. Hadi. Neredeydi ya? Şu taraflarda bir tane kutu vardı. Ben bu oyunu ikinci kez oynuyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte paylaşmak istedim. Birkaç haftadır video çekmiyordum. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Şurada bir yerlerde kutu vardı. Bulamıyorum onu ya. Şu tepenin arkasında mı? Nerede? Allah Allah. Bulamadım gitti ya. Şunun arkasında herhalde. Orada olması lazım. Kaybolduk. Kutuyu kaybettik. Daha kumsala gidip ateş yakacağız. O kutunun içine çakmak ve şey var. Kamp ateşi falan var. Ama onları nasıl yapacağız ben bilmiyorum. Neyse öğreniriz ama gece olmadan yapmamız lazım. Zaten kumsala gidene kadar gece olacak. O kutuyu bulmamız gerekiyor. Yoksa öleceğiz ha. Şu tepenin arkasında mı ne? Bakayım. Yok. Aa, dağın tepesinde gidiyorum herhalde. Ay gidiyorum ya şu aşağı in aşağı. Of arkadaş burada da yok ya. Kaybettik kutuyu. Kutu yok. Kutunun içindeki eşyaları istiyorum ben. Kutuyu ne yapayım? Allah Allah. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Öyle düşünüyorsunuz yani herhalde. Şey hadi. Şuralarda bir yerlerde olması lazım ya. Ben oyunu nerede başladım? Nerede başladım ben oyunu? Buralarda başladım herhalde. Ha, şurada bir tane kutu var herhalde. Bulduk kutuyu. Kutuyu bulduk. Hadi. Ulaş o kutuya. Ulaşmamız lazım. Orada bir tane bir şey var.
Aha, hareket eden bir şey. Aa, bir şey buldum. Hemen yakala. Ayı bunlar. Kaç. Arkamdan falan geliyorlar mı? Gelme bana. Aa, ceylan. Bunlar ayı. Lan bana geliyor bunlar. Canım az ya. Ben nereden geldim ya bunlara? Geliyor mu? Gelmiyorlar. Hemen onu bıçaklamam lazım. Şu ceylanı bıçaklamam lazım. Ceylan. Ama ya. Hemen hızlıca koşup gitmemiz lazım. Ya hadi. Koş. Yuh! Öldüm. Yeni baştan başlayacağız. Of, sizin yüzünüzden yeni baştan başlıyoruz. Of. Aa, Savagama değil. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Zaten biraz kastı oyun. Diğerki videoda hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.